Evet arkadaşlar, bu videomuzda revolve cut komutuyla ilgili bir örnek yapacağım. Bu şekilde teknik resim verilmiş bir parçamız var. Yüze yüzlük bir küp şeklinde bir parçamızın içinden şurada gördüğünüz parça çıkarılmış durumda. Ben bunu çizebilmem için öncelikle bir küpümü çizeyim. Yüze yüz yüzlük bir küp çizeyim. Bunun için buradan yeni parça oluştur diyorum. Daha sonra bir ön düzlem seçiyorum ve buradan parçamı oluşturuyorum. Akıllı ölçülendirme ile 100'e 100 giriyorum. Ve 100 extrude boss base komutuyla 100 mm de buraya vererek parçamı oluşturmuş oluyorum. Evet, bu parçanın içinden şimdi teknik resimde belirtildiği gibi şu parçayı çıkarmak istiyorum. Bu parçayı çıkarmak için bunun orta düzlemine bir parça çizmem gerekiyor. Ben buradaki herhangi bir düzlemi alıyorum. Bu olmaz. Şuradaki düzlemimi alıyorum. Buradaki düzlemle bakın dikkat ederseniz tam ortada çizim yapıyorum. Eğer burada bir düzleminiz yoksa buraya düzlem atamanız gerekiyor. Düzlem atama işlemini de şu şekilde anlatayım. Şurada unsurların içinde arkadaşlar referans geometri diye bir komutum var. Bu referans geometrisinin içinde düzlem diye bir komutum var. Düzlem komutunu seçiyorum. Benden 3 tane referans istiyor. İlk referans için ben şuradaki yüzeyi seçtiğimde bakın bir tane düzlem oluşturmuş oldu. Bu düzlemi ben buradaki uzunluk vererek veya bunu tersine çevirerek, ben şuradaki uzunluğun 100 olduğunu biliyorum. Bunu 50 diyerek buraya bir düzlem atayabilirim. Veya buradaki uzunluğu bilmiyorsam ikinci bir referans olarak şuradaki çizginin orta noktasını seçebilirim. Veya şu alt yüzeyden seçerek buraya bir referans düzlem atayabilirim. Ama şu an benim düzlemim var. Onun için tekrar düzlem atamama gerek yok. Sebepten dolayı ben burada düzlemimi seçiyorum. Ortadaki düzlemimi, üst düzlemimi. Ve buraya çizim diyorum. Daha rahat çizmem için şu şekilde space'e başlatarak karşıdan bak, buna dik bak veya şuradan buna dik diye bakarak parçamı karşıma alıyorum. Daha sonra şuradaki teknik resimdeki şunun yarısını çizerek, şu üst kısmını çizerek bunu döndürerek keseceğim. O zaman şu ortadan bir tane eksen çizgisi çizeyim. Veya normal çizgi de çekebilirsiniz. Tam orta noktayı yakalıyorum bakın burada. Orta noktadan orta noktaya bir tane çizgi çektim. Daha sonra bunu kabaca bir çizelim teknik resimde. Şu şekilde gidiyor.
Şuradan aldım arkadaşlar. Şöyle geldim. Şuradan düz geliyor. Şuradan bir aşağı inme var. Şöyle düz mü gidiyordu bir bakalım. Evet, düz gidiyor. Sonra yukarı çıkıyor, bir daha düz gidiyor. Şöyle yukarı çıkıyor, düz gidiyor. Şuradan açılı geliyor. Şuradan düz gelerek kapanıyor. Öncelikle bir kabaca çizdim. Evet. Daha sonra ölçülerini vereyim arkadaşlar. Şurası 34'müş, yani yarısını gireceğim. Yarısı şunun ortasından çizdiğim için. Burada 34 değerini yarısı olarak çizeceğim. Şu noktamla merkez arası 17. Onu girelim. Akıllı ölçülendirmeye giriyorum. Yani şuradaki çizgimin uzunluğu 17. Daha sonra şuradaki çizgimin uzunluğu bakın 15. Bunu giriyorum. Şurası 15. Daha sonra arkadaşlar şu eksenden yine bakarsak şu çizginin çapı 24'müş. Yani 12 değerini gireceğim. Şurasıyla şu arası şurayı alalım. 12 mm olarak girdim. Daha sonra şunun uzunluğu, buradaki çizgimin uzunluğu 20 mm imiş. Buraya da 20 mm giriyorum. Devam edelim. Şuradaki çizgimin çapı, dikkat ederseniz buradan geliyorum, 44'müş. 22 olarak giriyorum. Yani şuradaki çizgim ile merkezim arası 22 mm. 22 mm olarak girdim. Daha sonra şuradaki eğimli bir çizgim var. Bu eğimli çizgimin minimum çapı 20'ye kadar düşüyor. Yani 10'a kadar düşecek. O zaman şurası benim 10 mm olacak. Şu çizgimin uzunluğu, şu iki çizgi arasındaki şu uzunluğu 25 mm. Şuradan bakarsak buraya 25 mm olarak giriyorum. Daha sonra arkadaşlar bir tane mavi çizgim kaldı. Onu da şöyle kontrol edelim. Hangi çizgi ölçüye girmemişim. Evet, dikkat edersen şuradaki çizginin ölçüsünü girmemişim. Hemen onu bakalım. Şu çizgimin uzunluğu da 20'ymiş. Onu da girelim. Akıllı ölçülendirme ile şuraya 20 mm girdim ve parçamın yarısını çizmiş oldum. Oradaki çıkaracağım parçamın yarısını çizmiş oldum. Daha sonra unsurların içine gelip döndürerek ile kesme ya da revolve cut komutunu seçiyorum. Döndürme eksenimi arkadaşlar şuradaki döndürme eksenini seçiyorum. Ve bunu tamam dediğimde parçamı içinden çıkarmış oluyorum. Şuradan kesit görünümünü bakarak veya şuradan tel kafes olarak bakarak parçamın nasıl oluştuğunu görebilirim şu şekilde.
Bunu tam bakalım. Bu sefer kesit görünümüne bakalım şu şekilde. Şunu buradan oynatarak parçamı şöyle bakalım. Şu şekilde içinden parçamızı çıkarmış olduk. Revolve cut komutu da bu şekilde çalışıyor.